Abi siz Burak'la dümeni tutarsınız, tamam mı? Ben de bir işi koyarız. Ondan sonra zaten ayrılırız. Buluşuruz mahallede.
İşi düzgün koy baba.
Bisikletin de şekilmiş ha.
Atla bebeğim.
Oğlum o bisiklet bize ne paralar kaldı ya.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Yüz dolar alayım abi.
Sabah sabah bu ne acele?
Elde kaldım mı eriyor abim. Ben de her elime geçtiğinde biriktiriyorum. Evlendim mi anama babama yük olmayayım diye.
Ay maşallah. Bu zamanda senin gibi delikanlı kaldı mı? Buyur.
Eyvallah abi. Oh! Aa, bacım. Dikkatli sürsen amına koyayım ya.
Önüne bak Aydın. Yarrak gibi atladın önüme.
Ben mi atladım? Yarrak gibi bisiklet süreyim bir daha konuşayım.
Oğlum sen sabah sabah milli piyangodan mı çıktın lan bize?
Hala amortiyim oğlum, hayırdır?
Ne oluyor lan orada? Ne konuşuyorsun oğlum sen lan yarrak?
Yapmayın, ayıptır ya. Yapmayın, ayıptır ya.
Oğlum hadi gel.
Ayıp ya. Bak
Bak yok lan.
Allah'ından bul lan. Bırak dayı bırak.
Bacını sikeyim.
Parayı bulduk işte, ver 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 ver.
Oğlum kavga etme.
Sakin ol baba. Bir şey konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın lan benimle?
Baba sizin ayrınıza konuşacağım. Sen iki dakika dışarıda bekle hele.
Tamam abi.
Yahya'yla ters düştüm ha.
Neyi paylaşamadınız lan?
Baba sizin için kaleminizi kırdılar.
Onların kırdığı kalemin mürekkebini sikeyim.
Öyle deme kardeş. O Necip götü ilk fırsatta sizi yedirecek onlara.
Midelerine otururuz. Bizi yemek öyle kahpelere nasip olmaz.
İnşallah kardeş. Ben yolumu ayırdım onlardan.
Ee, ne yapayım Mahmut?
Beni düşman bilmeyin. Kulağıma bir şey gelirse de dostluğumu görürsünüz.
Senin dostun senin olsun Mahmut. Ayak altında dolanma yeter.
Baş tacı.
Vallahi ben de bilmiyorum abi. Hastaneden birilerini alacak. Öyle dedi. Değil mi lan Bilo?
Aynen öyle dedi.
Adam istediyse gidip alacağız, geleceğiz.
Kardeş iyi güzel de.
Firarız abi biz.
Hastane hastane sıkıntı.
Abi siz kapıyı kollarsınız. Biz de işi bitirdik.
Bana da bir emanet verin.
Abi yapma. Bu halde gelirsen seni hastaneye bırakmak zorunda kalırız.
E ne yapacağım oğlum ben evde tek başıma?
Sen televizyon izle baba. Keyfine bak. Biz gidip geleceğiz.
Kardeş bu silah bir cins ha, aynı kuş lastiği gibi.
Nasıl lan?
Namusum lan kardeş. Dedemden kalma. Daha mermi ağzına verince tetiğe basmadan patlıyor.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Lan kardeş daha geçen gün elimde patladı ya.
Allah Allah.
Ne yaptın lan?
Harbi patladı.
Kardeş ben sana diyorum, sen inanmıyorsun ki ne?
Lan sizin elinizin ayarını sikim lan. Beni vurdunuz lan, bacağım gitti lan.
Abi ben ne bileyim. Kuş lastiği mi ya bu?
Lan sus oğlum lan. Hala konuşuyor. Bacağım gitti lan.
Dur kardeş dur. Kurşun girdi mi çıktı mı?
Ben ne bileyim baba. Girdi mi çıktı mı?
Eee birlikte televizyon izleriz artık Mahmutçum. Bana eşlik edersin.
Öyle. Öyle.
Salihgile konser çıkışı onlara da Nessabigile de saldıracaklar. Gardını alsınlar baba.
Nereden biliyorsun kardeş? Sana gel bize yardım mı et diyorlar.
Sikerim onları. Onlar artık benden hiçbir şey isteyemezler.
Bak Mahmut, bu adamlara yanlış yapma. İnan sana kıyarlar.
Sen beni boş koy oğlum. Ayıktır da adamlara kıymasınlar.
Kardeş bu geçen günkü Gökhan abinin yanındaki adam değil mi?
Fark ederse kahrolayım ya. İstiyorsa sadrazamın solda aşağı olsun. Bu adam tefeci değil mi baba?
Tefeci baba.
O zaman bunun parası bize helal abi.
Yerik baba. Cengo bas bas kaçırmayak kekliği.
Tamam abi.
Çöp tenekesinden çıkan kediden korkuyorsunuz. Memlekette babayım diye gezdiniz. Kuşkana seni.
Lan siz benim kim olduğumu biliyor musunuz oğlum? He biliyor da soyuyor amına koyayım. Aç lan. Aç lan sik kafası Japon asker sen aç. Lan candan kıymetli mi açsana. Hadi eyvallah. Siktirin sizi ben çayı amına koyayım.
Bu bitmedi amına koyduğumun tamiratı. Kulüp diye açtık poligona döndü. Her hafta biri sıkıyor amına koyayım. Hayırdır sen niye geldin?
Senin gençler beni soydu. Bütün paramız gitti.
Nasıl?
Tamam lan aslansın. Ne oldu lan? Allah'ımı Ozi'nin yerini bulduk. Harbi mi lan?
Söyle yerlerini kurtul oğlum.
Bilmiyorum abi. Anam babam üstü bilmiyorum.
Bırak söylemesin ya. Bunu ibreti alem olsun diye dedim. Ondan sonra yakaladıklarımız bülbül gibi ötecek zaten.
Öleceksin lan öleceksin. Ulaş'ın sikinde misin lan sanki? Bu ne sadakat amına koyayım lan?
Ulaşacağımız birini ver, götü kurtar.
Abi vallahi bilmiyorum.
Milletinin ait sen misin lan? Sikik! Konuşsana!
Söyle kardeş.
Neredesiniz abi?
Biraz meşgulüz baba. Bir ameliyat var. Bitirince arayayım seni.
Dur dur abi. Ozi'nin yerini bulduk.
Namusuna mı?
Namusuma abi ya. İt adasının orada buluşacak.
Tamam baba. Biz siz hamle yapmayın. İcap etmez ha.
Tamam abi.
Burak'ın Ozi'yi bulmuşlar. Uğraşmayak bu götle.
E bunu?
Bunu kafana takma.
Yürüyün gidelim o zaman.
Gidelim baba.
Ne yapıyorsun lan ellek?
Ben ötlek değilim baba. Boş beleş işlerle işim yok sadece.
Ee, öyledir. Götün üç buçuk atıyor oğlum.
Neyse. Siz cesur olun, biz korkak. He?
Bunu da bunu da hepsini halledin. Bunu da sikerim.
Allah biz sikilmeyelim de. Kim sikilirse sikilsin Necip.
O tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın eroinin nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha. Dikkat et araya gitme ha.
Baş tacısın.
Tamam. Heh, başına var olsun.